Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır Supreme Duilsit atmıyorum ve oyuna büyük güncelleme gelmiş. Bayağı güzel olmuş. Bence yeni silahlar. Şimdi seviye 6, seviye 7, seviye 8 ve seviye 9'da oynayacağız. Hadi başlayalım. Benim dünyam geldi. Kendini dünya tasarlama gelmiş artık. Vent dünyası gibi bir şey yaptım ben oraya. Vent gibi olsun diye. Bu silahın amacı donduruyor rakibini. Göstereceğim. Şimdi. Beni çekme özelliği var bu silah. Tabi Vent'ten çıkacaksanız şu odunların hepsini kırmanız lazım ve odunları kırmak da büyük güç istiyor. Dev zor kırıyor burayı. Öldün mü abi, dur. Gösteremedik. Dolsun vurayım seni. Aha düştü. Sıkıştırdı beni. Don bakayım sen de. Aferin. Alın kırdım arkadaş. Uy. Uy. Yok. Silahım da böyle sekiyor. Beni hapsedebilme özelliği var bu silah. Hapsedince bu silah aslında çok iyi şeylerde kullanılıyor. Şimdi seviye 6 yendiğimize göre seviye 7 ile savaşalım. Bu silah arkadaşlarınızın üzerinde kullanabilirsiniz. Bence gayet güzel. Akardiyon BS yapacağız. Şimdi direkt tak atacağım ben ona, merak etmeyin. Dur. Özel gücünü kullanmadı. İstedi. İstediğim özel gücü vermiyor şu an oyun. Ver hadi. Heh, verdi. <laughs> Rakibiniz aldığı gibi uzağa fırlatıyor resmen. Bir daha yapalım. Uy ya. Tabi ölmezsem iyi. Öldü mesela. Ölünce o kişinin ölmesini falan izleyebiliyorsun. Öyle bir şey de gelmiş. Şimdi seviye 8'de savaşacağız. Şu an metre olarak büyüme iksiri mesela bu arkadaşlar. Ben de şu oku alayım mesela. Beni doğrayabilir. Şimdi her an büyüyebilir o. Büyüdü. Kaç. Kaç abi, canı da çoğalıyor. Bu bana görünmezlik veriyor. Silah bir de patlatıyor onu, şöyle göstereyim. Arkadaşlar 60 second videosu da gelecek artık. Adam beni doğradı, dur. Dur kardeş. Dur. Öldü o. O öldü. Bomba sayesinde yendik arkadaşlar. Dur.
Bana ne yaptın lan? Hapsetti. Lan dur, beni de öldürüyor. Ölen oynamaya devam edebiliyor ama ben oynamayacağım tabii. Hemen silahları göstereyim. Seviye 9'da savaşacağız. Bayağı bir zor. Yeni silahlardan biri olan bir bu var. Ben de hangi silah alsam başka gelmemiş oyuna. Ben de şu fenerle savaşacağım. Kötü bir silah gibi gözüküyor ama taktiksel oynarsanız çok iyi bir silah. Video çok kısa oldu biliyorum. Öbürü zaten 7 dakika falan öyle bir şeydi. Şimdi bak hapsedeceğiz onu. Şimdi çekeceğim onu, suya atacağım arkadaşlar. Hop bay bay. Lan kendi tuzağıma kendim düştüm. Bir daha. Bu silahın tek özelliği büyüyor. Ben ilk bunu sağlık çemberi gibi bir şey sanmıştım arkadaşlar. Değilmiş. Mesela hapsettim. Hapsedince bunu hemen böyle taşıyabilirsiniz bu adamı ve öldürebilirsiniz. Git lan. Öleceğiz öleceğiz. Aha o öldü. İyi. Ben de gittim. Of. İyi girdik. Video kısa sürdü biliyorum. Bir de kendimle savaşacağım. Aynı silahlarla. Mesela güçlü silah vs güçlü yapacağım. Bu ikisiyle vs. Kıyak geçmeyeceğim. İki elimle de eşit savaşacağım. Of. Oh, hangisi tuttu şu an bilmiyorum. İkisi de aynıya benziyor. Birinin ayağı sıkışmış. Hangisi öldü lan? Sarı yaşıyor arkadaşlar. Bu da gidiyor. Ready go. Tuttu maviyi. Mavi gitti. İşi çok zor ama işte böyle bir özelliği var. İleri atılıyor. Bakın ileri atarak kurtuldu. Ama tabii şimdi kurtulabilir mi bilmiyorum. Oy, bay bay. Çat, bay bay. Ya. Atıyor durmadan da. Ben ne yapayım? Uy ya. Dış. Çat. Bay bay. Çat. Bay bay. Ama o düştü. Mavi düştü. Mesela. Şimdi ona karşı şu silah çok iyi. Arkadaşlar size fırlatınca hemen tutunabilirsin. Silahla bakın.
Bay bay. Tabi ölüyordum ben neredeyse. Şöyle göstereyim. Bakın atmayı engelliyor. Ve böyle de öldürebilirsiniz onu. Bu silahı kıstırırsanız rakibinizi hızlıca öldürebilirsiniz. Tabi ben yapamadım. Tam öldürüyordum. Uzaya gitti resmen. <laughs> Bir de şöyle göstereyim. Boş haritada. Boş map. Boş map de bayağı uzağa atıyor. Kendi yaptığım mapler bunlar. Hemen göstereyim. Video bitecek arkadaşlar çünkü. İki kişi almadım ama. Az daha. Şimdi bakın. Of. Oş. Dış. Ta nereye gitti? Uzaya gitti resmen arkadaşlar. Şimdi örümcek adam gibi geleceğim oraya. Ay. Tutunursa tabii yukarıya kadar biraz zor o ihtimal. Ama çok uzağa atıyor, onu söyleyeyim işte. Tutun lan. Hay ya. Oraya tutunulmuyor herhalde. Bir daha atarken atmayı deneyeyim yukarıya. Uzaya atıyor resmen. Arkadaşlar ip ne şey görmüyorum. Tutunma yerini. Uy. Uy. Tam çok uzaktaymış arkadaşlar. Tutunma yeri. Bu map'te. Genel olarak video bu şekildeydi arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer bu videoya, bu serinin sonuna geldik ama yine de ben like bekliyorum sizden. Oyun yine güncelleme alırsa size yine o güncellemeleri göstereceğim. Ve bay bay.